Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Tarladayız bugün. Biraz işler var, boru işleri var. Zeytin var çapalanacak. Ee, bunlar için geldim. Şimdi yarım kalan bir iş vardı burada. Daha önce de videoyu çekmiştim gerçi. Şimdi bir daha yaptığımız işten sonra e, hortumlar patladı. Şimdi onlara bakacağız. Zeytinler de, zeytinlerimiz de yavaş yavaş büyüyor taneleri. Şimdi arkadaşlar parçaları aldık, malzemeleri. <laughs> Şimdi onlarla bakalım yapabilirsek. Şimdi onları yapacağım. Arkadaşlar şimdi malzemelerimizi aldık. Buraya vana koymamız gerekiyor. Koymadığımız zaman basınca girip bunları bunları buradan attırıyor. O yüzden şuraya bir vana koyacağız. Şurasını keseceğiz. Bundan sonra vana koyacağız. Evet. Bu şekilde vanamız buraya gelecek. Bu şekilde. Şimdi de bakalım. Biraz sert. Yapışkan. Açılmıyor. Evet, şimdi yapıştırıcımızı sürüyoruz. Bu şekilde etrafına. Sonra bunun içine tangiti sürdük arkadaşlar. Şimdi tamam. Burası tamam. Şuna da bir iki şöyle çizik attığımız zaman daha güzel tutuyor.
Arkadaşlar. Burası tamam. Şimdi suyumuzu açacağız. Birkaç tane çapa yapmamız gereken tarla var. Aşı ektik oraya. Onların çapalamasını gerekiyor. Şimdi onlara gideceğiz, yapacağız. Sonra bu tarlaya gelip zeytinlerimize su açacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tarlaya geldik. Aşılarımız var. Şöyle bunlara araya küçük şeylerini aldık. Şimdi çapasını yapacağız. Bir an önce gelişmesi lazım, büyümesi lazım. Bunun için toprağı havalandırıp e, arada bir bakımlarını yapacağız. Fidanlarımızı büyüteceğiz bir an önce. Bakalım. Ektik, burada boş yerler vardı, hep doldurduk. Şimdi çapasını yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Öyle bırakıyoruz. Bundan sonra gelip buraya su da dökeceğiz. Sulayacağız bunları. Şimdi şurada da var. Şimdi şuralarda da var. Onları da yapalım.
Bunlar bir yıllık aşılar. Aşı alırken de bir yıl almak çok iyi arkadaşlar. Hani daha büyük, daha iki yıllıkları var, üç yıllıkları var. Ee, biraz saçma çünkü e, bu onlardan daha hızlı gelişiyor. Daha iyi köklendiriyor, daha iyi toprağa kökünü salıyor. Diğerlerinin e, ektikten sonra kuruma olayı oluyor. Bunlar daha iyi, daha verimli. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar çapa yapmaya devam ediyoruz. Bunları çapalamazsak eğer bu kan yaşılar. Burada sütlü sarmaşıklar var, kan yaşılar var. Ee, bunları ağacı geliştirmez. Devamlı çapa yapmamız gerekiyor. Yoksa ee, seneye geldiğimizde bu ağaç yine bu şekilde olduğu gibi kalır. Gelişim göstermez. Ee, bu çapayı yapmamız lazım. Toprağı havalandırmamız lazım. Bir de suyunu falan eksik etmeyeceksiniz. Yani siz de yap, yaptığınız zaman devamlı çapasını yapın. Kenarlarını açın böyle. Yoksa gelişmez. Zaten bu sarmaşıklar köke hava aldırmıyor. Şunlara bakar mısın? Bunları hep kazmamız gerekiyor. Bu kadar. Şimdilik bizden bu kadar. Evet arkadaşlar, işlerimizi bitirdik tarlada. Suyumuzu da açtık. Tarlaya yarın yine geleceğiz. Yarın başka tarlaya su açacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bugünlük. Şimdi erik ağacına geldim bir de. Giderken eve de erik toplayayım. Allah vermiş. Maşallah. Salkım salkım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ee, videoların devamı gelecek. Destek verirseniz güzel olur. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.